Sevgili gençler, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ile birlikte geliştirdiğimiz bir projemiz var. Diji Aile projemiz. Diji Aile projemizin amacı dijital okuryazarlığı toplumda yaygınlaştırabilmek. Bunun için siz sevgili gençlerle birlikte bunu başarabiliriz. Yani herkesin dijital okuryazarlığını geliştirebilmemizin tek bir yolu var. Hep birlikte sosyal sorumluluk olarak kabul edip topluma yaygınlaştırabilmek. Dolayısıyla sizin gayretlerinizle beraber bizim Diji Aile projemize katıldığınızda sizin öğrendiklerinizle beraber ebeveynlerinize, arkadaşlarınıza ve toplumdaki bulunduğunuz her kurumdaki, her ortamdaki bu vereceğiniz bilgilerle beraber toplumdaki dijital okuryazarlık oranını yükseltmek istiyoruz. Bunun için de birlikte çalışacağız. Sevgili gençler, sizleri Diji Aile projemize bekliyoruz. Toplumumuzu Tuzla'dan başlayarak dijital okuryazarlıkta en üst seviyeye çıkartmak demek bu ülke ve bu millet için gelecekte en iyi noktaya çıkmanın önemli kriterlerinden birisi olduğunu düşünüyor ve sizlerle beraber bunu başaracağımıza inanıyoruz. Ee, başarılar diliyorum şimdi.
Amacımızdan ufacık bir bahsedeyim. Ee, Tuzla Belediyesi'nin da bünyesi altında biz bir yıldır e, bir eğitim alıyoruz ve e, ben Tuğrul Bey Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. E, bir yıldır aldığım seminerler sonucunda bu bilgileri sizlere aktarmak için öğrencilerin yanında bu gelişen teknoloji çağları içinde e, velilerin de aynı şekilde e, bilinç ve şey e, katılıma erişmesi. Bu arada gelenleri aldığım için kusura bakmayın, ara sıra donabilir yayın. İnternetin nasıl doğduğundan başlayacağız. İnternetin doğuşu. İnternet ilk başta sosyal bir amaçla değil, askeri bir amaçla başlayan bir proje olup Amerika'da bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir bilgi ağı olan ARPANET'te ilk başta başlıyor. Daha sonrasında ise CERN tarafından geliştiriliyor bu internet ve W W şu e, internet bağlantılarını zaten üst kısmında görürsünüz. O uzantıyla bütün dünyaya sivil bir şekilde yayılmaya başlıyor. Daha sonrasında TÜBİTAK'ın projesiyle ODTÜ tarafından gerçekleştiriliyor. Bu T R uzantısını da görürsünüz yine bu internet, e, mesela bilgisayarda internete girdiğiniz chatin içerisinde bu e, yıllarda daha fazla varız. E, amaçlarımızdan birisinde de dijital dünyadaki insanları hedefliyoruz. E, dijital dünyada iletişim kurarken gelenler oluyor. Bir dakika. E, diyeceğiz nedir bunlar? Dijital iletişim, dijital ticaret, iletişim, e, okuryazarlık, etik, güvenlik, e, sağlık sorgulamaz. Dil, din, sosyal statü, cinsiyet fark etmeksizin bilgi erişim hakkıdır. Sosyal ekonomik statü gözetmeden. E, e, dünya çapında kullanılan parolalardan en sıkı birden altıya kadar olan rakamlar. Yani, dok-, yani siz dünya çapında dokuz milyonda bir bu, bu parolayla bir